Sultan 4. Murat Han hayatı boyunca devlet-i aliye içerisinde yolsuzluk yapan veyahut da yönetmekte olduğu insanlara zulmeden kişileri cezalandırmakla meşgul oldu. Sertlik ve şiddet göstererek bozulan devlet nizamını yeniden tesis etmeye çalıştı. Nitekim bu konuda oldukça başarılı oldu. Rüşvet yiyen devlet adamlarını acımadan idam ediyordu. Gerçekten de yapılması gereken bir şey. Bu esnada denizlerde bir takım küçük başarılar yaşandı. Kaptan Mustafa Paşa donanmayı Hümayun'la beraber Akdeniz'e yelken açmıştı. Girit adasının karşısında iki tane büyük savaş gemisini ele geçirdiler. Düşmanların donanmasındaki iki büyük savaş gemisi ele geçirildi. Bu süreçten sonra 4. Murat Han ve çevresindeki vezirler sınır muhafazasıyla meşgul oldular. Hem doğu sınırlarına hem de batı sınırlarına bir takım askeri sevkiyatlar gerçekleşti. Bu olaylar olurken Tatar Hanlığı'nda bir takım karışıklıklar meydana geldi. Tatar Hanlığı yüzyıllar boyunca Ruslara çok ağır darbeler vurdular. Hatta bir zamanlar Moskova'yı ele geçirmişlikleri dahi vardır. Yaklaşık 100 binden fazla askerleri bulunuyordu Kırım Hanlığı'nın ve Ruslardan ve Lehistanlılardan devamlı olarak vergi almaktaydılar. Kırım Hanlığı'nın çok şanlı bir tarihi var. Çok büyük askeri başarıları bulunuyor. Lakin bu süreçlerde Kırım Hanlığı'nın içerisinde çok büyük bozulmalar meydana geldi. Kırım Hanlarından bazıları bulundukları makamı büyük ölçüde suistimal etmeye başladı. Karışıklıklar şu şekilde rivayet ediliyor. Nogay adında bir topluluk vardı. Bunlar Kırım Hanlarıyla sürekli olarak çatışma içerisindeydi. Kırım Hanlarıyla Nogay beyleri iyi geçinemiyordu maalesef. Kin ve haset sebebiyle. Nogaylar üç sınıfa ayrılmaktaydı. Ulu Nogay namındaki topluluk kalabalık olması sebebiyle güçlü bir yapıdaydı. Bundan dolayı hiçbir yere bağlılıklarını bildirmezler. Kendileri Tabiri caizse özgür bir şekilde yaşardı. Lakin Küçük Nogay denilen topluluk zayıf olmaları sebebiyle Kırım hanlarına itaat üzereydiler. İtaatleri mecburiyet sebebiyleydi. İçten içe bir düşmanlıkları bulunuyordu. Yani ırkçılıkları ve kavmiyetçilikleri sebebiyle Tatarlar burada birbirlerine karşı çok büyük bir kin tutuyordu. Tatarların içerisinde bulunan Kantemir topluluğu padişah tarafından yardıma çağrılması sebebiyle büyük bir itibar elde etmişti. Bu sebeplerden dolayı kavmiyetçilik damarları daha da kabardı ve diğer Kırım hanlarına karşı üstünlük taslamaya başladılar. Kırım hanları da Kantemir Bey'e ve aşiretine karşı hiçbir şekilde herhangi bir saldırıda bulunmadı. Yani burada çatışmaya ve kargaşaya sebep olan şey tamamen kavmiyetçilik ve asabiyet. Tabiri caizse ırkçılık. Kırımlılar ile Mansuri denilen aşiret arasındaki kavga daha da büyüdü. Kırımlılar Revan seferine yardım için topladıkları orduyu Mansuri topluluğu üzerine sevk etti. Akkirman sahrasında büyük bir ordu topladılar. Kırımlılar Mansuriler üzerine sefere çıkmadan önce 4. Murat Han'a bir takım mektuplar göndererek özür beyan ettiler. Güya şöyle bir yalan uydurdular. Eğer biz komutamız altındaki orduları Revan bölgesine sevk edecek olursak Kırım bölgesi zayıflar. Kırım bölgesinin zayıflaması üzerine Lehistan orduları Kırım'ı işgal ederler. Bu sebepten dolayı ordularımızı Lehistan sorununu halledene kadar Kırım'dan ayırmamamız gerekiyor. Bu bölgeleri savunabilmek için ve Mansuri sorununu ortadan kaldırabilmek için askerlerimizi hiçbir yere yollayamayız diye bir özür beyan ettiler. Söylemiş oldukları yalan gerçekten inandırıcıydı. Kırım'daki askeri birlikleri Revan'a sevk edecek olursak bu bölgeler zayıflar ve Lehistanlılar buraları işgal ederler. Bu bölgeleri savunabilmek için askerlerimizi buralarda tutmamız gerekiyor diye böyle bir yalan uydurdular. Halbuki maksatları kavmiyetçilik hırsı sebebiyle Mansurileri katletmekti.
Yani sapkın Safevi topluluğuna karşı savaşmaları gerekirken saçma sapan bir ırkçılık sebebiyle bu seferi iptal ederek Mansuriler üzerine sefere çıktılar. İslam ordusuna vermeleri gereken desteği ihmal ederek böylesine çirkin bir sefer başlattılar. Mansuri topluluğunun başında bulunan Kantemir bu topluluğun lideriydi. Kırımlıların yaptığı saldırılar üzerine İstanbul'a bir elçi gönderdi ve bu konuda yardım talebinde bulundu. Kırımlılar bizim memleketimize saldırıda bulunuyor. İslam memleketlerini tahrip edecekler. Bu konuda bize yardım edin diyerek böyle bir talepte bulundu. Lakin Devlet-i Aliye Kantemir'e muharebe konusunda hiçbir izin vermedi ve Kantemir'i ailesiyle beraber İstanbul'a davet etti. Bu muharebeyi ellerinden geldiği ölçüde vezirler durdurmaya çalıştılar. Kantemir de ailesini Kili Kalesi'ne bıraktıktan sonra İstanbul'a doğru yola koyuldu. Mansuri topluluğu Kırım ordusuna karşı herhangi bir mukavemette bulunamadı. Bu sebeplerden dolayı Mansuri aşiretinin ileri gelenleri saklanıp gizlendiler ve herhangi bir muharebede bulunmadılar. Yani Kırım ordusu hiçbir mukavemetle karşılaşmadı. Kırımlılar Mansuri ülkesine girdikleri zaman köyleri, kasabaları ve vilayetleri yağmalayarak yerle bir ettiler ve ehli İslam'ın kanını akıttılar. Dünya malı ve hırsı için ehli İslam'ın yaşadığı bölgeleri, köyleri, kasabaları talan ettiler. Korkunç bir cinayet meydana geldi. Tatarlar Akkirman bölgesini tamamıyla harap ettiler. Burada çok kimse maalesef katledildi. Kırımlılar Kili Kalesi'nin bulunduğu noktaya geldikleri zaman Kantemir'in ailesini istediler. Ailesinin ve eşyalarının teslim edilmesini söylediler. Lakin Kili Kalesi'nde bulunan Müslümanlar bunu reddetti. Kendilerine emanet edilen şeyleri vermeme konusunda Bu kendilerine emanet edilen şeyleri vermeme konusunda ve aileyi koruma konusunda sadakat gösterdiler. Bu durum karşısında Kırımlılar Kili Kalesi'nin etrafını talan ettiler ve kaleye top atışları yaptılar. Bu durum karşısında Kili Kalesi'nde bulunan Müslümanlar çaresizlik içerisinde Kantemir'in ailesini ve eşyalarını Kırımlılara teslim etmek zorunda kaldılar. Kırım Hanı Kantemir'i kendisine bir rakip olarak görüyordu. Kırımlılar bütün bu cinayet faaliyetlerinden sonra Kefe şehrini kuşatma altına aldılar. Kefe şehrini kuşattıkları zaman kalede bulunan Müslümanlar başlarındaki Bıçakçı İbrahim Paşa'yı ve Kefe kadısını Tatarlara teslim ettiler ve Tatarlarla bir antlaşma imzaladılar. Anlaşmaya göre Kırımlılar Bıçakçı İbrahim'i ve Kefe kadısını aldıktan sonra, onları öldürdükten sonra şehir halkına herhangi bir zarar vermeyeceklerdi. Lakin burada Kırımlılar çok büyük bir ihanet gerçekleştirerek Kefe şehrini yağmaladılar ve buradaki Müslümanlardan bazılarını şehit ettiler. Gerçekten çok korkunç bir zulüm. Kırım Hanlığı'nın bu son dönemlerinde devlet kademelerinin önemli bir kısmı münafıkların işgaline uğramıştı. Bu münafıklar güya dindar bir insanmış gibi görünmeye çalışarak taraftarlarını çoğaltmaya çalışmaktaydılar. Bu vesileyle önemli makamların bir kısmını ele geçirmiş bulunuyorlardı. İşte onların yapmış olduğu bu zulümler sebebiyle Kefe, Akkirman ve başka başka bölgeler talan edildi. İhtiraslarını ve kirli hedeflerini elde edebilmek için hiçbir şekilde helal haram sınırı gözetmiyorlardı. Zafere giden her yol mübahtır gibi sapıkça bir zihniyetle korkunç cinayetler işlediler. Kırımlılar Mansuri liderini yani Kantemir'i İstanbul'dan istemek için tehditkar bir mektup yazdılar. Eğer Kantemir İstanbul'dan Kırım'a gönderilmezse büyük karışıklıkların çıkabileceğini söyleyerek üstü kapalı bir şekilde İstanbul'daki vezirleri tehdit ettiler. İşte Kırım hanları saltanat hırsı için korkunç suçlar işlediler.
Nitekim şeytan insana büyük günahları işletirken korkutma yöntemini kullanır. Eğer bu cinayeti işlemezsen şöyle olur, böyle olur diye bir takım korkutmalarda bulunur. Eğer sen onu öldürmezsen o seni öldürür gibi bir takım kışkırtmalar yapar. Burada da böyle bir şey olduğunu görüyoruz. Kırımlılar Mansuri topluluğuna karşı korkunç bir zulüm yaptılar. Mansuri liderlerini ortadan kaldırmak için. İlerleyen süreçlerde Mansuriler Kırım hanlarına karşı bir suikast girişiminde bulundu. Kırım hanları Mansurilerin suikast girişiminde bulunduğunu öğrendikleri zaman şöyle bir söz söylediler. Onlar kılıcımızın korkusundan koltuk altımıza sığınmış bir alay zayıf kimselerdir. Bilhassa Kantemir aralarında yoktur. Bu çeşit fesat çıkarmaya ne güçleri var? Kırım hanları maalesef bu süreçlerde gece gündüz içki içmekle meşguldüler. Söylendiği gibi, daha önce de ifade edilmeye çalışıldığı gibi pek çok haram neredeyse normal bir hale gelmişti. Mansuriler tamamen yılmış ve sindirilmiş bir haldeydi. Bu durum karşısında Kırım hanlarına karşı bir suikast teşebbüsünde bulundular. Yoğun bir hazırlığın ardından Kırım hanlarına ani bir gece baskını verdiler. Yaptıkları bu suikast girişimi çok başarılı oldu ve Kırım hanlarının önemli bir kısmını öldürmeyi başardılar. Hal böyle olunca Kırım liderlerinin önemli bir kısmı ortadan kalktı ve Mansuriler Kırım bölgesindeki yönetimi ele geçirdiler.